Değil mi ya? Onlar herhalde çıkamayacak ya.
Lan karı 12 yıl, kocası da 22 yıl yedi amına koyayım. Nereye çıkıyor?
Sizin adınızın amına koyayım ben.
Tövbe tövbe.
Uyuşturucu uyuşturucu her şey çıktı.
Tövbe tövbe.
Dün o arabanın hep var ya oraya girdim. Biri beni yumrukladı. Ama nasıl intikam aldım.
Hı.
Sesimi açtım.
Bir sövdün bir sövdün.
Bir sövdüm. Ana ana avrat küfretmedim ama.
Oğlum. Silah silah silah.
Adam önümden ışınlandı bana.
Lan bir kişi kaldı. İki baydım burada. Alo.
Ağzıma sıçtı.
Canım abi.
Marked an enemy's death crate.
Canım abi.
Geldi mi lan?
Ay canım abi.
Bıçakla saldırdım ya. Bıçakla saldırdım.
Molotof attı la bana adam. Ananı sikeyim. Üç kişi geliyor.
Asiye sana bela okudular.
Evet.
<laughs> Kur'an çarptı bela okudular.
Ya ben orada molotof attı. Ben de oraya saklandım. Adam bana bir bela okudu. Önüme düştü salak.
Kimse yok galiba.
Ne yapayım? Bu benim hakkım değil diye vurmayayım mı adamı?
Ay dokunmayın çok fena oluyor.
Kanka sen çok fazla tribe giriyorsun ya. Biz sana öyle bir şey mi dedik?
<laughs> Hayır. Niye beddua okuyorlar ki? Ben evde, ben evde televizyon izliyorum.
Abla bir şey diyeceğim bak. Bir şey diyeceğim. Birisi öyle pusudan bela okumayacak mısın?
Ablacığım ama ayrı molotof, molotof attı adam ne yapayım?
Ben anasını avradına koyardım.
Dibe geçtim ben de. O kesin okuruz canım. Bana.
Biriydi. PS yedi benden. İki badesi var. Ulan killerimi çaldınız.
Ya bu nasıl bir MS'tir gözün seveyim.
Nerede lan? Lan bomba geldi.
Niye bağırıyor la bunlar?
Kanka kız kızdı.
Kim kızdı? Kız mı vardı orada?
Kız kızdı.
Bertan diye kız mı olur ya?
Oğlum
Kız sesine benzettim.
Dillerimi çaldı şerefsizin
Kız
siz,
evladı.
yavşak diyen kim?
siz ne şerefsizsiniz ya. Oğlum kız duyunca beni çağırmanız lazım. Şerefsizler.
Yavşak diye bağıran kız değil miydi Cansu?
Hala öğrenemediniz mi?
Sen duymadın mı onu?
Dur. Ananı satayım adam attı.
Watch out!
Bunun içinde.
Watch out!
Nasıl ya? Yavşak diye bağırdı.
Sesini kastım. Yapma. O nasıl bir şey?
Galiba onlar bana küfür ediyordu abla.
Var ya adam
Allah Allah.
adam önüme yuvarlandı düştü. Bak telefonu hareket edip de adamı ön <laughs> adamı vuramadım. Anası boka gitmeden ben gideyim. Bak bak Anıl'a bak. <laughs> Görüyorsun değil mi?
Ben benden de çalmayı düşünmeyin ya.
Şu takıma bir botu çok gördünüz ya. Size, size yazıklar olsun.
Sıkıyordum ya ablam.
Size gerçekten yazıklar olsun.
Kime sıkıyordun?
Ben
Orta.
Bu oyuncu ha.
Marked a location.
Hı,
Ya böyle çarpılırsın işte ya.
aferin.
Araba geliyor.
Aferin.
Ananı sikeyim.
Watch out!
Burada.
Dürbün de yok bende ya.
Thank you.
Bende de yok.
Göremiyorum.
Al kit bıraktım.
Yok ya bugün var ya yemin ederim hiç oynayamadım ya.
Onun canı yok ha. Yukarıya dikkat et. Yukarının canı yok.
Canaza. Çok vurdum ona.
Gel abla.
Ben kimi vurdum? Kill daha yeni geldi bana.
Watch out!
Önümüzde adam var.
Help!
Oy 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 oy. Drop shot atıyor şerefsiz ya şurada.
Watch out!
Of.
Bak tam şuralarda.
Watch out!
Burada adam var abi.
Watch out!
Drop shot atıyor.
Watch out!
Kayada.
Kanka seni tutacağız. Da.
Tamam tamam.
Lan sis atamadım adama ya.
Anıl sen dikkat et bak uzak kalıyorsun. Tamam toksik.
Daha var mı abla?
Help!
Beni vuran oydu.
Marked a location.
Efendim burada. Beni çekiyor ablam.
Watch out! Help!
Anıl.
Nasıl ya?
Anıl.
Amına koyayım. Telefonları.
Ya ben
Bu- Bundan sonra para alacağım ha. Anıl önünde kanka önünde.
Anıl gel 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 gel. Ayak sesi var. Burada bir yerde ayak sesi var.
Cansu vallahi hiç başka silah kullanmayalım ha. Sıkar alalım koşalım ama.
Bu ne lan iğrenç bir şey.
Vallahi ya.
Ha?
Karı da kullanamıyoruz ki abla.
Kız ben de
Böyle iğrenç bir şey.
Ben Scar'ı kullanamıyorum.
Ne?
Çok sekiyor.
Ne bileyim oğlum.
çok sekiyor da yakın temas demek ki M4'ten iyi o silah.
Thank you.
Bırak da kilimiz olsun lan.
Hiç. Ne lan bu?
Şerefsiz götünü kurtarana kadar ölüyordun az önce ansatayım. O değil telefonum çok kasıyor. Yok abi dörtlüde kayıt açamıyorum ben.
Ama o adamın işkili yok kanka niye? Anıl. Yok.
Telefonum çok kasıyor.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Korkmayın çok fenayım.
Ya o salağa öldüğümüze inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Yani 2M4 mi yapsam ya?
Hmm.
2M4 çok kötü ya abi. Yakın temasın olsun abi.
Oğlum bu
Yani.
Gerek yok bence.
killer nereden geliyor lan sana şerefsiz.
Bilmiyorum. Vurduklarım geri geliyor. Killer. 3x var bunda. Tutamak var ha. Al tutamı.
Baba ben nereye geldim adam bak daha kaç metrede loot yapıyor bak.
Kara para kara para oturdular bu masaya.
Marked a location.
Kim?
Ya üf.
Nasıl ısınmış?
Böyle abi ne yap?
Benden bahsediyor.
Biz de Veli abiyle böyle oyun oynamaya
Ne diyor?
Bu oyun farkında bile değil.
çalışıyoruz. Yani
Ama
E kanka sen de bırakıp gitme kankana.
adam anca anca loot yapsın.
Aga 9 adam kalmış 9 adam 9 adam daha kilimiz yok videodayız anasını satayım.
Ha video mu çekiyorsun?
ee, haberim yok.
Bu video olmasa.
Allah'ım.
Bileydim ona göre oynardım.
Kesin kesin
Awesome.
Sen bu videoyu atma.
zaten şey bu videoyla ünlü oluruz. TC Asiye Cansu beni bulun diye <laughs> istekler alırız kesin.
Aa aha.
Allah.
Hello. TC Asiye beni bulsun. <laughs> Takımın biri.
Engin. <laughs> Bir Engin bulursa ben okeyim abla.
Cansu Engin lazım. Bana telefon lazım.
Gördüm.
Allah rızası için.
Nerede lan?
Ne verirseniz.
ES7.
Nerede salak?
Azıcık kara para
Marked a location.
Tepe bak.
aklayalım ya.
Tepe bug'ı var ya.
Yılbaşında hayır etmek de sevaptır. İlla bayram bayram olması şart değil. Yılbaşı da bir bayram. <laughs> Ay Allah.
Oğlum adamların hepsi karşıda.
Ben dolanacağım biraz.
Bir tablet falan bağışlarlar belki. Bizim o oynadığımız Allah var benim o oyna, oynadığım halimi bir zengin görse bağışlar.
Nerede lan kirve adam? Aha adam önümde.
Kanka senin ekranın niye titriyor bu kadar?
Adamlar.
Adamı gördüğünden mi titriyor yoksa oyunundan mı?
Aga çok
Anıl.
çok kasıyor.
Aa Gamze.
Aga desem mi?
Gamzeli yarim, güzel yarim.
Ananı satayım. Nasıl lan?
Kardeşini vurdular, kardeşini.
Gördün mü?
Sen anca tilkini öt.
Ne diyorsun lan?
Ne oldu?
Oy.
Köpek sana konuşma iznini kim verdi?